Ne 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 babamdan da bir gelmedi. Ben de ne yapayım, gideyim bir şey olmaz. Ha, bir var. Bunu kıracağım. Aa, kırdım. Diamond çiftliğim var. Bana diamond çiftliğim var. Ama babam çiftliğimi değil. Çiftliğimiz biz. Aynı bu şey. Evet. Keşke bir bilgisayarım olsa. Bombalama. Beyler gördüğünüz gibi ben bunu abi çok güzel değil mi ya? Batuhan Çelik'ten de hatırlattım Minecraft'ın içinde Minecraft oynamıştım. Abi, abi şöyle çok güzel oldu bak. Bak, yani okul kıyafetlerimiz. Buraya hikaye modu başlasın. Daha babamlar bir gelmedi. Ne yapayım ben de? Kıyafetlerimi nereye koyacağım? Olmadı böyle. Şimdi bunu çıktı. Çok hızlıyım. Aa, şuna babamlar dönmedi. Ben de işte lazım öyle inşallah. Uy, çok güzel gidiyorum. Aa, ağaç kırabilir miyim acaba? Ay bilemedim. Olmaz. Zombi, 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 zombi. Zombi yok mu? Ah, bir şey gördüm. Aa, koyunmuş. Koyun gelsene. Kılıç alacağım ben. Benim kılıcım tahta. Niye tahta benimki? Abimin taş. Öbür abimin. Öbür abimin demir. Annemin. Öbür abimin altın. Annemin demir, babamın elma. Aa, tahta kılıç yok. Bir de bundan aldım. Tam benim boyum.
Zombi, zombi. Zombiler baksanıza ben sizi geçerim. Yiyorsa yakala, yiyorsa yakala. Çok kerimlisiniz. Ben hepinizden güçlüyüm. Aa, vurdu bana. Aa. Baba, baba, baba. Gidin buradan. Gidin, gidin. Aa, şurada tuzak vardı. Gelsene, gelsene, gelsenize. Gelemez ki, yakalayamazsınız ki. Beni yakalayamazsınız. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Nasıl dokunacaksın? Kılıcımı koy. Yok koyayım. Bakayım. Aa, canım annem bunu öldürme. Evet. Evet. Oh, çok lezzetli. Daha canavar var, korkuyorum ben. Döveceğim onu. Ama baltayla. Babamın kılıcıyla. Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz? Gidin, istemiyorum. Aa, vurdu bana. Aa, keserim hepinizi. Yürüyün gidin, rahat vermediniz bana. Dokunamıyorum. Heh, şimdi oldu. Babam kızmaz inşallah. Korkuyorum burada. Abimin yatağı yok. Gün var mı ki bizde? Yok. Makas var mı? Aa, makasımız yok. Makas yapayım da koyunların şeylerini keseyim. Babam öğretmişti bana. Aa, koyun. Aa, özür dilerim. Kaçmayın. Evet. Pardon, özür dilerim. Hey koyun, kaçma. Ben de gittim. Babam bana demiş. Biz yokken koyunlar, bütün hayvanlar sana emanet dedi. Ben daha beş yaşındayım. Odunumuz var mı?
Siyah yeri hiç sevmiyorum. Oğlum ya ondan ya no ya ben neyse burada yatak yeri yok. Yani bizi buraya ah acıtıyor. Ah acıdı acıdı. Benim acıdı. Tamam. Evet. Olmadı. Oldu. Evet. Buraya bir odun ettik. Evet. Buralara da. Tamam. Olmaz. Dünya tamam. Yapmayacağım. Evet. Yumurta. Ha, yeni alınca yumurta. Yani pijamalarını. Ay, çok güzel oldu. Oh, anaokulu kapanmış. Tatilde yuppi. Aa, çürük et. Hiç. Evet koyun. Koyun diyor. Aa, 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 aa. Kafam, kafam acıyor. Bir dünya gözüküyor. Ne, çok eğlenceli. Kafam acıdı. Ben çıkacağım. Ama çok güzel. Çok sevdim. Çok komikti. Bir daha yapacağım. Ay çok güzel, çok güzel. Dünyayı görün. Ah. Ah, kafam acıyor.
Ama siz cidden bilmiyorum. Ne güzel saçı var değil mi? Çok güzel. Çok yakışıklısın diyor bana baba. Çok yakışıklıyım ben. Ben çok yakışıklıyım. Yum, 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 yum. Ah, kıyafetlerim burada. Ama üstlük nerede? Üstlük mü çaldınız? Aa, üstlük yukarı geçmiş. Verir misin üstlüğümü tavuk? Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bebek modu. Abi baksana ne? Fişek gibi gidiyor. Yani nenezle bebeği. Abi bir de abi görüyorsunuz değil mi? Koşma hızıyla bunun hızını karıştırıp feci gidiyoruz bak. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk saniyede buraya geldi. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk saniyede buraya geldi. Aa, atçıklar. İki at. Seni döverim. Bineceğim sana. Bekle, sana bineceğim. Kaçma, gel buraya. Sana binmek istiyorum. Aa, binemiyorum ya. Hadi git. Hadi git, burası benim mahallem. Defol. Benim işim Yusuf. Yusuf. Yusufcuğum. Bak bak bak. İyi, kamera kapak. Oha, kapı açık. Kapı açık. Kapı buga girdi. Olamaz. Hadi. Gitmiyoruz. Niye gitmiyorsun Yusufcuk? Ee, ha, ip burada. Ay pardon Yusufcuk, gel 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 gel, özür dilerim. Ya ne oluyor ya? Süremiyorum hiçbirini.
Hadi Yusufcuk. Gidelim bu dünyadan. Gidelim. Ve suya girdik Yusufcuk. Yusufcuk çık sudan Yusufcuk. Yusufcuk suya girdik. Gel, gel Yusufcuk. Ay pardon. Yusufcuk ben kolay batmıyorum. Gel. Çekemiyorum. Gücüm yetmiyor benim. Gel dedim buraya. Kötü at. Lan. Dur Yusufcuk, ben senin elini tutamam. Hadi gidelim. Aferin Yusufcuk. Evet beyler, bu modda böyle bir şey. Bunlar yemek verek sana. Kaçma dünyadan. Dünyadan. Abi çok güzel değil mi ya bebek mod? Abi çok tatlı oluyorsun. Dört tane elma verek. Lan ne geliyor lan? Lan besleyeceğim dur. Lan besleyeceğim, beslenmiyor. Lan besleyeceğim, dursana lan. Lan dur. Lan Allah'ım ya Rabbim ya. Sür dedik mi sürüyoruz. Aa yedi. Aferin. Şuraya gel. Evet Yusufcuk. Bağladım seni. Hadi yürü oraya. Aferin. Abi çok çok tatlıyız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar da dokunamıyorum. Beyler gördüğünüz gibi biraz zor oldu. Sonra kendinize bakın, like atın, yorum atın ve bye.